Wow, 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 what a beautiful world. So lovely to see, so lovely to see. So many things to look, to look, to look forward to. So lovely to see, so lovely to see. Wow, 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 what a beautiful world. So lovely to see.
Bugünlerde herkesin gözü onun üzerinde. Honda Civic dört kapı. Sınıfının en güçlü otomobili.
Nilgün Hanım yıllardır Egepen kullanıyor. Peki o ne diyecek?
Yıllardır Egepen kullanıyoruz. Ne boya ne bakım istiyor. Soğukta, gürültüde vız geliyor.
Evet, Yasemin'in ve Türkiye'nin penceresi Egepen.
Egepen, her şeyden önce güven.
Findux baharatlı. Findux özel.
Özel.
Findux acılı. Findux. Bütün bakkallarda, marketlerdex.
Evet, Yasemin'in ve Türkiye'nin penceresi Egepen.
Egepen, her şeyden önce güven.
Şimdi...
La Fadime! Kapı ortadaki paluklar pişmiş de. Yandakiler niye can çekişiyor, hı?
Testi.
Herhangi bir profilo fırın alınır, değişik noktalardaki ısısı ölçülür, farklı olmadığı görülür.
Profiloda kalite şansa bırakılmaz.
Kalite kontrol altında.
Natürlich ya.
Yayına on beş saniye.
Büyük haber bu demek.
Evet, yeni Rama gerçekten büyük haber. Koruyucu folyosu, inanılmaz yumuşaklığı ve her şeyden önemlisi yeni Rama'nın sütten gelen o doğal lezzeti.
Yayına beş saniye.
Hem de ne lezzet.
Hayır.
Bir de bu lezzeti yemeklerinizde düşünün. Ya siz? Siz ne zaman? Yeni Rama'nın dayanılmaz lezzeti sizi alır götürür.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Ülker Çokokrem. Gün boyu tükenmeyen güç veren enerji.
Tofaş Fiat kullanıcıları, aracınız yaza hazır mı? Tofaş yetkili servislerinde yedek parça ve işçilikte yüzde on beş indirim, özel avantajlar ve bedava bir litre motor yağı. Kaçırmayın.
En iyi hizmeti daima Tofaş bilir.
Işık bize güzellikleri görme fırsatı verir. Saç güzelliği ise saç parladığında görülür.
Saçlarım cansız ve istediğim gibi parlamıyor.
Her saç farklı bir bakıma ihtiyaç duyar. Çünkü farklı problemler farklı çözümler gerektirir. Elidor'un kına özlü şampuanı mat ve cansız saçları kına özüyle canlandırır ve göz kamaştıran bir parlaklığa kavuşturur.
Ben farklıyım. Saçım da farklı. Saçımın ihtiyacını Elidor biliyor.
Saçınızı anlar, size özel çözümler sunar. Multivitaminli Elidor.
Kalbinin sesini dinle. Cornetto, Algida'dan.
Alo?
Hello, is this the hospital?
Ee, burada öyle birisi yok.
on üçüncü yılında Sabah'tan Türkiye'ye teşekkür armağanı. İngilizce öğrenmek isteyen herkese her gün Fono'dan özel iki kitap. beş günde sekiz kitap. Ayrıca yirmi bin kelimelik taşıması kolay, eksiksiz bir sözlük. Fono'nun hazırladığı bin sayfalık mükemmel bir set. Gazete biriktirmek yok. Fiyat farkı ödemek yok. Her gün herkese Fono'nun iki kitabı bedava. Gramerden alıştırma kitaplarına, günlük konuşma kılavuzlarına.
Hello? What can I do for you?
Fono İngilizce Eğitim Seti'nin iki yeni kitabı yarın sabahla. Sabah yüz on bin lira. Sabah. Dinamik Türkiye sabah okuyor.
Sınava az kaldı. Nasıl tekrarlayacağım?
Kolayı var. Yeni yüzyıldan Ö Y S'ye hazırlananlara ders başarı sınavları kitapları. Her gün bir kitap. İsteyene fen matematik, isteyene Türkçe sosyal. Fen bilgisi, matematik, Türkçe, tarih ve felsefe gibi derslerin içeriğine uygun Ö Y S ile eş değerde testler ve onların cevapları. Renkli, karton kapaklı birinci hamur kağıda. Yıldız Dershaneleri işbirliğiyle hazırlanan soru kitapları.
Hepimize bol şanslar.
Ö Y S'ye hazırlık ders başarı sınavları kitaplarının ilki yarın Yeni Yüzyıl'la. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi.